Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arı Yayınları'nın son prova soru bankasından üslü sayılarla ilgili soru çözeceğiz. Şeklimizde iki tane kamyon verilmiş. A kamyonu ve B kamyonu, toplam ağırlıkları verilmiş arkadaşlar. A kamyonunun 30 çarpı 10 üzeri 5 gram ağırlığı var. B kamyonunun 42 çarpı 10 üzeri 5 gram. Toplam ağırlığından kastı şu arkadaşlar. Kamyonun taşımış olduğu yükle birlikte ağırlıkları verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada bize diyor ki K kamyonunun yük dolu toplam ağırlığı 30 çarpı 10 üzeri 5 gram olup boş ağırlığının 3 katı. B kamyonun yük dolu ağırlığı 42 çarpı 10 üzeri 5 gram olup boş ağırlığın 6 katıdır diyor. Bu kamyonlardan her biri 20 defa yukarıdaki miktarlarda yük taşırlarsa toplam kaç kilogram yük taşımış olurlar diyor arkadaşlar. Öncelikle A ve B kamyonlarındaki yük miktarlarını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi taşımış olduğu yükle birlikte A kamyonu 30 çarpı 10 üzeri 5 gram arkadaşlar. Peki boş ağırlığının 3 katı diyorsa ben bunu 3'e böldüğüm zaman arkadaşlar 3 ile 30 sadeleşir. 10 çarpı 10 üzeri 5 gram A kamyonunun boş ağırlığı olmuş olur arkadaşlar. Peki 30 çarpı 10 üzeri 5'ten 10 çarpı 10 üzeri 5 çıkartırsam arkadaşlar, bakın üslü sayılar aynı olduğu için katsayıları çıkartıyorum arkadaşlar. 30'dan 10 çıktı. 20 çarpı 10 üzeri 5 kilogram değil, özür diliyorum arkadaşlar, gram. 20 çarpı 10 üzeri 5 gram A kamyonunun taşımış olduğu yük arkadaşlar tek seferde. Peki B kamyonu taşımış olduğu yükü nasıl bulacağız arkadaşlar? B kamyonu da 42 çarpı 10 üzeri 5 gram toplam ağırlığı arkadaşlar. Boş ağırlığının 6 katı olduğu için 6'ya böldüğüm zaman 7 çarpı 10 üzeri 5 gram boş ağırlığını buluyorum arkadaşlar. 42 çarpı 10 üzeri 5'ten de 7 çarpı 10 üzeri 5 çıkartırsam 35 çarpı 10 üzeri 5 gram taşımış olduğu yük miktarını buluyorum arkadaşlar. Peki A ve B kamyonları kaç kere sefer yapıyorlar? 20 defa arkadaşlar. Toplam taşımış olduğu yük miktarını soruyorlar. Yani ben bunu 20 ile çarpacağım. Sonra bunu 20 ile çarpacağım. İkisini toplayacağım. Peki bu şekilde yapmaktansa ikisinin toplamını 20 ile çarpsam ben yine aynı sonucu bulurum arkadaşlar. O zaman ikisinin toplamını 20 ile çarpalım arkadaşlar. 20 çarpı 10 üzeri 5 artı 35 çarpı 10 üzeri 5. Bu da ne olur arkadaşlar? 55 çarpı 10 üzeri 5 gram arkadaşlar. İkisinin toplam yük miktarı. O zaman 20 ile 55 çarpı 10 üzeri 5 çarpıyorum arkadaşlar. Bu da 1100 çarpı 10 üzeri 5 gram olur.
Bu da 11 çarpı üst, bakın sıfırları atarsam sayıyı küçülttüm, üssü büyüteceğim. 11 çarpı 10 üzeri 7 gram olur arkadaşlar. Ama benden kilogram cinsinden istiyor. Yani 1 kilogram 10 üzeri 3 gram olduğu için ben bu sayıyı 10 üzeri 3'e bölmem lazım arkadaşlar. O zaman 11 çarpı 10 üzeri 7'yi 10 üzeri 3'e bölüyorum. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa bölmede üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkartıyorum arkadaşlar. 11 kalıyor. 7'den 3 çıktı. 10 üzeri 4 kilogram olmuş oluyor arkadaşlar. Toplam taşımış oldukları yük miktarı 11 çarpı 10 üzeri 4 kilogram ve B seçeneği arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.